Herkese selam, PES Türkiye ve PES yani kanallarına abone olup bildirimleri açan, aynı zamanda attıkları her videoya like atanlar hem bin elli coin kazanıyor hem de PlayStation dört çekilişine hak kazanıyor.
Hepsi açıklama kısmında yazıyor zaten.
Tamam, açıklama kısmına bakabilirsin. Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Arda'nın hesabındayız ve Arda'nın hesabına bir takım kuracağız. Aynı zamanda bu kadroyla kurduğumuz takımla da maç yapacağız. Zeytler taktiği dört üç üç, üç S F olabilen, daha doğrusu iki S F bir G F olabilen bir taktik. Detayları zaten biliyorsunuzdur ama kadroyu kurduktan sonra bir detayları da göstereceğim. Kadro kurma görevlerinin devamı için daha fazla beğeni, daha fazla like atmayı unutmuyorsunuz. İkisi de zaten aynı şey, haberiniz olsun. Şimdi hemen bakıyoruz. Kaleciler kimler var? Çok alternatifimiz yok. E, Ter Stegen'i görüyoruz. Casillas'ı görüyorsunuz. Casillas'ı açık söyleyeyim çok beğenmiyorum. O yüzden şöyle yapacağım. E, hemen şurada Ter Stegen'i de yedeğe alacağım. Eğer ki normalde ikon kaleci ya da legend kalecileri yedeklemediğimi biliyorsunuz. Ama e, Casillas'tan memnun değilim. Eğer Ter Stegen yükselişte gelirse Casillas'ı oynatmayacağım. Haberiniz olsun. Stoperlere bakıyoruz. Nereye kadar stoperimiz var bir kontrol edelim. Şöyle Klostermann, Puyol. Harika, harika, harika. Şimdi arkadaşlar Beckenbauer ve Campbell kesinlikle olması gereken oyuncular. Alaba'yı yedeğe muhakkak alacağım. En azından Joker oyuncu. E, stoperleri yedeklememize gerek yok. O yüzden e, şöyle yapabiliriz. Bek adamına ihtiyacımız var. Bek'te de Roberto Carlos'u gördüm. Roberto Carlos, Davis'e ihtiyacımız kalmadı. Cafu var burada. Oğlum çok iyi kadroymuş lan. Defans hattını çok iyi oluşturduk şu an. Onun dışında şimdilik Bissaka'yı alabilirim. Bissaka'da bu arada Alaba'yı çıkaracağım. Pirlo var. Ulan ilk Pirlo ile oynasak mı ya? Şimdilik koyalım. Dosta Rodri var. Aa, eğer ki aa dostu şey yok. O zaman şöyle yapacağım. Hmm, onu oraya koysak, onu oraya koysak. Ris'i çok beğeniyorsunuz. Ris'i aldım. Ris'in yanında Rodri de çok iyi abi ya. Bence arkadaşlar bence bakın. Rodri'yi koyalım. Joshua'yı da yedekleyelim Alaba'nın yerine, çünkü defans hattı artık e, düşüşte gelme ihtimali olmadığı için Alaba'yı yedeklememize gerek yok. Gerrard. Bunlar kanat mı? Aa. Şimdilik yedeğe alalım. Onları çünkü go da yapabileceğim. Yapma ihtimalim var. Eğer sağlam bir go'su yoksa kanat adamlarında Guti de var mesela. Guti'yi de alalım yedeğe. Oo, Gedson'u var. Matthews, Scholes. Evet, go adamları çok daha iyi görünüyor. Şimdilik şöyle alıyorum kadroya. Ee, eğer ki sağlam şey yoksa kanatlı değil go oynatacağım. Mesela Pavel Nedved var. Pavel Nedved'in birçok hali var. Aşinalık yetmiş bir, aşinalık yüz, aşinalık yüz. Şunu koydum. Buraya da Beckham'ı koyabilirim. Aşinalığı yüzmüş, iyi. Evet, böyle kanatlı oynayabilirim. Ronaldinho, Messi, e, Bost. Evet. G F oynayabilir. Messi'yi de yedeğe alabilirim. Bu sefer kanatlı oynattığım için Guti'yi çıkaracağım.
Amanın ya Rabbi. Amanın ya Rabbi. Ronaldo var. yedeğe almam lazım. Ee, şeyi de çıkarıyorum. Sterling. Leroy. Oğlum bunlar var ya aslında dehşet adamlar da. Sadio Mane. Bakalım daha ileri var mı? Abi daha ne olsun be. Daha ne olsun ya. Allah'ını seviyorsan. Daha ne olabilir ki ya? Maradona'yı alabilirim bu arada. Maradona en azından yükselişte gelme ihtimali yüksek olacaktır. Del Piero var. Del Piero da alınabilir. Maliyeti aşmamak lazım. Steven Gerrard'ı Matthäus çıkaracağım. Başka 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 kim var? Ah ah kötü oldu bu ya. Ronaldo'nun yerine Torres'i alacağım. Michael Owen var. Rodri'yi mecbur yedeklemem lazım. Ben e, G F'ye Iniesta da oynar arkadaşlar. O yüzden bok oynar Iniesta. O yüzden hiçbir şey yapamıyoruz. Torres doksan sekiz. Oğlum Okazaki'yi bile çıkarmış ya. Nasıl çıkardın Okazaki'yi? Zamorano'nun iyi bir forvet olduğunu biliyorum. Gerrard'ın yerine onu alacağım. Benim için forvet ve G F'lere ihtiyaç var ama Iniesta'da çok aman aman şu anda beni şey yapmadı. Romario var. Bunların hangisi yükselişte gelirse onu alacağım. Ee, Iniesta'yı çıkarıyorum. Evet, bu şekilde bir kadro kurdum. Evet, benim kadrom bu arkadaşlar. Benim kadrom bu. Ve isterseniz ha zipleri de bir kontrol edelim. Belki bilmeyenleriniz vardır. Hemen şöyle menajer bilgisi diyorum. dört bir iki üç taktiği, e, yani üç S F gibi dediğimiz kontra atak kısa geniş. Bakalım nasıl bir sistem benimseyecek bu teknik direktör. Açık söyleyeyim, benim kendi as hesabımda olan bir teknik direktör. Ama oyunda çok beğenmediğim bir teknik direktör. Yani iyi olmuyor. Bakalım nasıl olacak. Rakibi e, bin iki yüz otuz birde puanımız varmış Arda kardeşimizin. Okey diyoruz. Rakip geldiğinde burada olacağım. Güncelleniyor diyor. Arda King bin altı yüz doksan beş F C biziz. dokuz yüz seksen altı Kaan geldi. Şöyle bir kadromuzu yine de kontrol edeceğiz. Yükselişte gelenler var. Del Piero bilmem ne bilmem ne. Owen, Romario. Neymar'sız zaten işemeye gitmeyeceğimi biliyorsunuz. Kadro bu şekilde kalacak. Hemen kontrol edelim. Rakibimizde de evet e, bireysel anlamda iyi oyuncular ama bizim kadromuza göre geride kalacak bir oyuncular var. E, rakibin puanı düşük olduğunda bazen momentuma girebilir. Hiç cıvıtmadan ciddi bir şekilde Arda'nın puanını düşürmeyecek şekilde oynayacağız ve inşallah da yüzümüzün akıyla bu maçtan çıkacağız. Ve belki inanmayacaksınız ama Türk Telekom stadındayız. Stat tıklım tıklım dolu. Ve burada abi nasıl dolmaz ki? Adam Neymar'ı izleyecek, Ronaldinho'yu izleyecek, Messi'yi izleyecek. Nasıl dolmaz yani? Bakalım nasıl bir futbol bizi bekliyor olacak attık. İçeride şimdi Ronaldinho. Arayı çok iyi gördü Messi'ye doğru. Aha. Bas bas Davis. Gönderdi Beckham. Güzel pas. Haaland. Haaland'a çok dikkat. Haaland'a çok dikkat. Campbell.
Attık. Casillas. Cafu. Rodri. Bakın ortası boş kalıyor gördüğünüz gibi. Beko. Beko pasını verdi orada. Nedved var. Geçiremedik. Biz geçiremedik. Rakip geçirecek şimdi. Attık. Çok güzel gördüm. Neymar içeriye. Gol pozisyonu. Ah be. Çok dikkat bas. Bas bas. Aldık. Campbell. Pas. Carlos. Carlos pasını verdi. Orada Ronaldinho. Araya gol pozisyonu. Neymar. Neymar Junior. Junior ile attı. bir sıfır. Neymar Junior. Harikasın lan. Harikasın. Yemin ediyorum var ya. Tam emcüklenecek adamsın. Şimdi üç S F'de de şöyle bir artı var. Artısı da var, eksisi de. Ee, eğer ki orta sahadan topu ileri iyi çıkarabilirseniz ortada öyle bir üçlü var ki yani siz bir şekilde golü size golü buldurtan bir üçlü. iki sıfır oldu. Böyle bir üçlü var ama ileriye topu taşımak kolay değil arkadaşlar. O yüzden e, dikkat etmemiz gerekiyor. Haaland. Aldık topu. Pas. Ronaldinho attı. Ara top. Ronaldinho gole gidiyor. Ronaldinho pasını verdi. Şimdi Neymar. Neymar kaleci. Arkaya doğru dönme şeyini aslında yapmamıştım ama olmadı. Topun başında Beckham var. Hadi Beckham'da kullanalım. Problem yok. Rodri. Attı. Yok mu bir ayak içi? Kaleci Alisson. Bugün gerçekten zor anlar yaşayacak gibi görünüyor. Pasını verdi Kimpembe. Dumfries. Messi aldık Rodri ile. Çok güzel gördüm. Beckham. Çok güzelsin. Ronaldinho tekrardan attım. İçeriye döndük. Pasımızı verdik. Geçmedi. Kimpembe de gerçekten sağlam duruyor. Aldık tekrardan Beckham. Beckham pas Cafu. Cafu pasını verdi. Şimdi içeride gol pozisyonu olabilir. Arka direk boş. Ortaya açtım. Gol pozisyonu Alisson. Dediğim gibi bugün Alisson'u zor anlar bekliyor. Bruno. Messi kaptırdı. Beckham aldı. Beckham pas. Şimdi Messi. Messi pasını verdi. Kaç oğlum? Cafu iyi gördü. Ah be. iki sıfırdan sonra bir durağanlık yaşıyoruz. Messi araya. Campbell gerçekten iyi diyecektim. Daha demeden bu sefer gitti. Cristiano Ronaldo. Aldık topu. Rodri. Pas çok güzel. Attım. İçeride boşluk. Hadi koş. Delih çok güçlü ya. Kapat. Haaland iyi döner. Messi çok güzel Messi. Lionel Messi muhteşem bir gol attı. iki bir. Gerçekten sevinilesi bir gol ama yani gerçekten çok iyi vurdu. Dikkat etmemiz lazım. Savsakladık anasını satayım. Attık. Ronaldinho pasını verdi. Şimdi Beckham çok güzel. Araya Messi bir pas daha. Ronaldinho.
Ronaldinho üç bir. İleri attı. Bir de boostlayınca aman aman aman. Eyvah, kırk beş artıya dikkat. kırk beş artı bize döndü. kırk beş artı bize döndü. Ah be. Ve ilk yarı üç bir bitiyor. Bakalım ikinci yarıya rakip çıkacak mı? Bence çıkması lazım. O gol birazcık onu ateşledi. Bakalım neler olacak. Erling Haaland'la başladı. Attı. Neymar. Neymar gidiyor. Neymar gerçekten şunu as hesaba çıkaramadık ya. Hakikaten yazıklar olsun bize ya. Daha doğrusu Konami'ye yazıklar olsun. Bize değil de. Haaland. Lionel Messi. Haaland tekrardan aldık Beko'yla. Pasımızı verdik. Orada Beckham ayağına takıldı top. Şimdi Neymar çok güzel gördü. Bir pas daha. İçeriye baktık. Gol pozisyonu. Pasımızı verdik. Orada izle beni. İzle beni. İzle beni. Allah kahretmesin Alisson. Atarsa alırım. Bas bas bas. Patrick Vieira. Rodri abi, Rodri de çok iyi ya. Pavel Nedved. Attı. Şimdi gol pozisyonu olacak yine biliyorum. Şimdi attık. Ah be, Neymar bu sefer gerçekten pozisyonu engelleyen adam oldu. Beckham. Araya Haaland. İkili sıkıştırma, Rodri yine aldı. Beckham. Beckham pas. Şimdi Neymar çok güzel gördü. Nedved içeriye attık. Gol pozisyonu. Nedved. Bir şut. Atak devam edecek. Top ağlarda beş bir. Top ağlarda beş bir. Arkadaşlar ileri üçlümüz çok güçlü oldu ya. Gerçekten çok güçlü oldu. Gidiyor. Bastık. Şut geldi kaleci. Attık. Rodri. Beckham. İyi top. Bir pas daha. Çok güzel bir top. Bir şut. Ah be, yılın golü kaçtı. Fake şut yapmak istedim, olmadı. Arkadaşlar gerçekten çok çok keyifli bir maçtı. Ee, rakibimizin tabii ki kadrosu bizimkinden güçsüz olduğu için e, oyun da çok köstek olmadı bize açıkçası. Ve rahatlıkla oynadık. Bruno Fernandes. Basıyoruz. Ya aslında oyuncu değişikliği yapmak istiyorum ama rakip için saygısızlık olmasın. Ya olmuş beş bir. Hani kalkıp da beş birde oyuncu mu değiştiriyorsun demesin. O yüzden değiştirmiyorum. Hemen şöyle ekran değiştir dedim. En azından ekranı değiştirelim. Campbell güzel gördü. Çok güzel de bir top. Harikasın. Pas geçmedi. Neymar basıyor. Bas. Aldım. Verdim. Ekonomiye can verdim. Basıyoruz. Takım yoruldu. Tabii ki onun da takımı yoruldu. Uzaktan şutlar geliyor. Bunlar birazcık gol olma ihtimali yüksek olmayan şutlar tabii ki. Hemen şöyle başladım.
Harikasın. Carlos. Çok güzel. Attım. Bir pas. Carlos. Neymar çok güzel gördü. Ronaldinho altı bir oluyor. İşte üç S F'nin böyle bir artısı var. Eğer ki orta sahadan topu geçirebilirseniz forvet kısmına, adamlar orada iki defansın arasında bir sayıca üstünlüğünüz oluyor. Çok büyük bir artı oluyor tabii bu. Attım pasımı. Ronaldinho. Neymar bir an hareketlenir gibi olup durdu sonra. O yüzden pasımız hatalı oldu. Dumfries. Dumfries pasını verdi. Şimdi etkili geliyorlar. Messi uzun gönderdi. Öncesinde bir faul yaptım. Ve hakem faulü veriyor. altı bir üstünlüğümüz var. Gerçekten çok güzel bir maç izlettiğimi düşünüyorum. Ya bu, bu kadroyla gerçekten oynamak keyifli. Beckham. Beckham kaleye doğru gönderdi sanırım. Oliver Kahn aldı. Hemen kullanacağız. Kullandık. Carlos ortaya. Şimdi Ronaldinho attı pasını. Messi bir pas daha geçmedi. Aha. Aldım. Bir pas. Messi. Messi. yedi bir oluyor. Lionel Messi. yedi bir. Muhteşem bir gol daha izledik ve evet, maçı durduracak büyük ihtimal. Bundan sonra fazla e, videoyu uzatmaya gerek yok. yedi tane gol attık. O da oyunu durdurarak bizden intikam almaya çalışıyor. İzlediğiniz için çok sağ olun. E, Arda o da bir şey de yapmadı. Günahını aldık. Arda'ya sonsuz teşekkürler. Sizleri çok seviyorum. Bu arada hazır oynuyorken bir bakalım da kaç puan verecek. Çünkü puan da çok fazla vereceğini sanmıyorum. Maçı yedi bir kazanmayı başardık. Hemen şöyle bir kontrol edelim. Evet, bayağı üstündük. Ee, o fazla kalemize gelemedi. Çektiği şutlarda uzaktan ama Messi ile attığı gol enfesti. beş puan birden aldık. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.